Programıyla karşınızdayız. Bu haftada Derya Pınar ile birlikte Bursa gündemini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Haftaya acı bir olayla başladı Bursa. Orhaneli'den gelen 4 itfaiye erinin şehit haberiyle tüm vatandaşlar yasa boğuldu. Kazada yaralanan vatandaşlara yardıma gitmek için yola çıkan itfaiye personeli kazada şehit oldu. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Olayın detaylarını paylaşır mısın Derya?
Hatice, dediğin gibi haftaya ne yazık ki çok acı bir haberle başladık. Pazartesi günü sabah saatlerinde Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Orhaneli İtfaiye Grubu bir kaza haberi aldı. O kazaya müdahale etmek için yola çıktı 4 kişi. Aslında hayat kurtarmak için yola çıktılar. Ama ne yazık ki kendileri bu yolda hayatlarını kaybetti. Olay yerine Nalınlar mevkindeydi kaza, onu da belirteyim. Olay yerine 200 metre kala kayganlaşan yol nedeniyle araçları şarampole devrildi ve ne yazık ki 4 personel de buradan sağ çıkamadı. Hayatını kaybedenler İsmail Kaya, Sinan Amil, Aydın Doğru ve Yunus Akşit'ti. İsmail Kaya 39 yaşındaydı. İtfaiye çavuşu olarak görev yapıyordu. 13 yıldır bu görevi yapıyordu. Evli ve 2 çocuk babasıydı. 14 yıldır itfaiye eri olarak çalışan 37 yaşındaki Sinan Amil ise evli ve 2 çocuk babasıydı. Yunus Akşit de 37 yaşındaydı ve 4 yıldır görevini yapıyordu. Yine 4 yıldır görevini yapan 42 yaşındaki Aydın Doğru da evli ve 2 çocuk babasıydı. Dediğim gibi ne yazık ki hiçbiri sağ çıkamadı o araçtan. Olayın ardından Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş da olay yerine gitti. Ardından ailelere taziye ziyaretinde bulundu kendisi. Ve ertesi günde 4 isim için Büyükşehir Belediyesi önünde anma töreni düzenlendi. Ben de o haberi takip ettim biliyorsun. Oldukça kalabalıktı. Mesai arkadaşları, Bursa protokolü, yüzlerce vatandaş, farklı illerden gelen itfaiye ekipleri o günde bu 4 ismi bırakmadı. Son yolculuklarına uğradılar. Oldukça hüzünlüydü. En çok dikkatimi çeken de 13 yaşındaki Halit oldu, Aydın Doğru'nun oğlu. Sık sık babasının tabutunun başına gitti, fotoğrafını okşadı, tabutunun başına dualar etti. Oldukça acı bir atmosferdi. Alinur Aktaş da burada kısa bir konuşma yaptı. Acılarının büyük olduğunu ifade etti. Kendilerini 4 isimde yakinen tanıdığını söyledi. Emanetlerinin emanetleri olacağını ifade etti. Aydın Doğru, İsmail Kaya ve Yunus Akşit cenazeleri toprağa verilmek üzere Orhaneli'ye, Sinan Amil de Kestel ilçesine götürüldü. Dediğim gibi dördü de sağ kurtarılamadı. Ben de bir kere daha başsağlığı diliyorum. Yakınlarına da sabırlar diliyorum. Bir de ben şuna değinmek istiyorum Hatice. Biz muhabirlerin En zorlandığı haber çeşitleri bunlar, sen de biliyorsun. Şehit haberleri, böyle ölümlü haberler. Oradaki yakınlarının acısını çekmemiz gerekiyor bizim. Yani tabii biz de duygulanıyoruz, ağlamamak için kendimizi zor tutuyoruz. Gerçekten benim de en zorlandığım haberlerden bir tanesiydi bu.
Kesinlikle.
Ne yazık ki öyle. Bu şekildeydi. Haftayı dediğim gibi kötü haberle başladık. Ve ertesi günde SMA'lı Yusuf'un haberi çıktı. Pardon, Sefa'nın haberi çıktı.
Sefa'nın.
SMA'lı çocukları çok fazla görüyoruz. Özellikle sosyal medyadaki yardım kampanyalarına sık sık şahitlik ediyoruz.
Hı hı.
Bu aileler tedavilerini hangi yollarla yaptırıyorlar, niçin bu yola başvuruyorlar ve Sefa'nın durumunu anlatır mısın bize?
Şimdi şöyle Derya, iki acı haberi ard arda verelim dedik. Şimdi SMA çok acı bir tablo var ülkemizde ve uzun zamandır maalesef devam ediyor. Gündemden düşmüyor ve sosyal medyada çok sık karşımıza çıkıyor. Bir an önce Türkiye'nin bu gerçekle yüzleşmesi gerekiyor. SMA diye bir gerçek var. Bununla baş eden binlerce çocuk var. Şimdi bazı kaynaklarda 8.000 Türkiye'de SMA hastası çocuk olduğu söyleniyor. Bazı kaynaklarda da 3.000, bir kesin bir veri yok elimizde. Tabii aileler de işin içine girdiği zaman bu tablo çok daha ciddi bir boyuta ulaşıyor. Hastaların büyük kısmı bebek ve çocuklardan oluşuyor Derya. Tedavileri için düzenlenen bağış kampanyaları da sıklıkla karşımıza çıkıyor ve bu yardım zincirlerine geniş katılımlar oluyor. Birçoğu yurt dışına gönderilebiliyor ama maalesef ki gönderilemeyenler, bağış toplanamayanlar var ve bu bağışların toplanmasını bekleyemeden hayata veda eden evlatlarımız var. Kendi imkanlarıyla yurt dışındaki çok yüksek meblağlı tedaviye ulaşamayan aileler de çaresizce vatandaşlardan yardım talep ediyor. İşte yine bu kampanyalardan birinden bahsedeceğim ben bugün. Bursalı Sefa'nın hikayesini geçtiğimiz günlerde gördük. 2 yaşındaki Sefa'nın Dubai'de tedavi olması gerekiyor ve bunun için de 2,4 milyon dolara ihtiyacı var. Hala yolun henüz çok başında. Hem hastalıkla hem de yükselen kur karşısında eriyen, toplanan bağışlarla başa çıkmaya çalışıyor Sefa Bebek. Şimdi valilik onaylı bir kampanya başlattı aile ama zamana karşı da yarışıyorlar. Nedeni de şu, şu an 12 kilo Sefa Bebek ve 1,5 kilo daha alırsa para toplanmasına rağmen tedavi ihtimalini kaybedecek ve çok zor durum biliyorsun ki. Acılı anne yetkililerden ve vatandaşlardan yardım talep ediyor ve gözyaşları içinde bunu söylüyor. Tabii ki biz bu haberleri sürekli yapıyoruz.
Evet.
Sürekli destek olmaya çalışıyoruz ama olabildiğimiz destek bir yerden sonra tükeniyor. Bir an önce buna artık daha büyük yerlerden seslerine duymaları gerekiyor. Şimdi diyorum ki ben artık, yani biz Bursa'da birçok SMA'lı bebeği yurt dışına gönderebildik biliyorsun.
Evet, evet.
Bursa bu konuda hassas. Şimdi de işte hep birlikte Bursa ile birlikte Sefa'nın cefasına birlikte son verebiliriz.
İnşallah bir an önce toplanır parası.
Kesinlikle.
Şimdi Derya, geçtiğimiz günlerde binlerce metal işçisinin dört gözle beklediği toplu sözleşme süreci tamamlandı. Bursa'da da bu iş kolunda çok fazla sayıda eleman işçi çalışıyor. Şimdi atılan imza ile metal emekçilerinde nasıl karşılık buldu ve süreç nasıldı, bizimle paylaşır mısın?
Şimdi dediğin gibi Bursa'da çok fazla metal sektöründe hizmet veren işçi söz konusu.
Hı hı.
Gözleri kulakları 1,5 hatta Ekim'den beri bu haberdeydi. Sözleşme tamamlandı, işçilerin yüzü güldü diyelim.
Hı hı.
Ama ben öncesinde bir süreci anlatayım, nasıl başladı, nasıl ilerledi. Şimdi metal sektöründe faaliyet gösteren fabrikalarda çalışan 130 bin işçiyi ilgilendiren toplu iş sözleşmeleri 12 Ekim'de başladı. Türk Metal Sendikası ile MES tam 9 kez masaya oturdu. Karşılıklı olarak birbirlerine zam oranlarını teklif ettiler, anlaşamadılar, masadan kalktılar. 7 Aralık'ta da bazı maddelerde anlaşılmaması nedeniyle görüşmeler kesildi. Tabii bu arada asgari ücrete %50 oranında zam haberi alındı.
Hı hı.
Bunun ardından Türk Metal'ine talebi yükseldi. İlk 6 ay için %29'a çıkardı talebini. MES'in ise ilk 6 ay için %12 oldu teklifi ilk etapta.
Hı hı.
Daha iyi bir teklif bekleyen sendika eylemlere başladı. İlk olarak Bursa'da, İstanbul'da, Ankara'da MES'in ofislerine siyah çelenkler bıraktılar. Bursa'da da bununla ilgili eylemler, grevler yapıldı. Ne yapıldı mesela? Mesaiye kalmadı işçiler, fabrikalarda çeşitli yürüyüşler gerçekleştirdiler. Çeşitli uyarı eylemleri yaptılar. Kent meydanında da oldukça büyük bir eylem gerçekleştirdiler. Yüzlerce işçi katıldı, bir araya geldi metal işçileri, MES'e seslendiler, haklarını aradılar. Dediler ki herkes salgından korkup evine kapanırken biz ölümüne meydan okuyarak çalıştık, hakkımızı istiyoruz dediler. Ve istedikleri gibi de oldu. Anlaşma sağlandı geçtiğimiz günlerde bu hafta içerisinde ve gelinen noktada Türkiye'de 130 bin, Bursa'da da binlerce işçiyi ilgilendiren Türk Metal Sendikası ve MES arasındaki anlaşma sağlandı. Ücret ve ücrete bağlı 30 madde için görüşmeler yapıldı. Sözleşme ile ilk 6 ay için %27,44 oranında zam yapıldı. İkinci 6 ay için anlaşılan %30 oranında zammında enflasyon korumasında olması kararlaştırıldı. Sözleşme ile birlikte 2021 Eylül, 2023 Eylül ayları arasındaki mali ve sosyal haklar da belirlenmiş oldu. Ve bununla birlikte ilki bu Ocak ayında olmak üzere herkese net 400 liralık erzak çeki verilmesi kararlaştırıldı. Dediğim gibi işçinin yüzü güldü, istediklerini aldılar.
Hı hı.
Sözleşmemiz konusu bu kadardı.
Bu hafta bir basın açıklaması vardı aile hekimleriyle ilgili. Aile hekimliği ceza yönetmeliği ile ilgiliydi bu konu. Niçin yapıldı bu açıklama? Ama öncesinde istersen bir Bursa'nın korona durumunu anlatır mısın?
Tabii, koronavirüsten biraz bahsedelim. Dün akşam Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu paylaştı. Omikron varyantı karşısında dedi ki ülkemizde baskın varyant haline gelmiştir ve vaka sayıları önceki aya oranla 4 kat arttı diye vatandaşlara bir uyarıda bulundu. Ancak dedi salgının ilk dönemlerine kıyasla enfekte olanların sayısı daha düşük bir oran hastaneye yattığını söyledi ve her zamanki gibi vatandaşlara tedbir çağrısını yineledi. Şimdi vatandaşlara tedbir çağrısı demişken tedbirlerden bahsettik ve korona karşısındaki en büyük silahımızın da aşı olduğunu hepimiz biliyoruz. Türkiye'de iki doz aşı yapılma oranı %83.86 iken Bursa'da bu oran %80.5'lerde kaldı. Tabii ki daha da artması bizim temennimiz. Haftalık vaka sayısı ise bir süredir güncellenmiyor bu tablo. Yoksa biz her hafta Sağlık Bakanlığı sitesi üzerinden kontrol ediyorduk. Ancak en son vaka işte Aralık'ta güncellenmiş. Burada da Bursa için konuşacağım. Kentte her 100 binde 204 kişi olarak vaka var, koronavirüs vakası. Tabii bunların daha artmamasını istiyoruz. Hatta daha da düşürülmesini ve bir an önce normal hayatımıza kavuşmak istiyoruz. Bu yüzden de aşı lütfen yaptıralım çağrısında bulunalım. Aile Hekimliği Ceza Yönetmeliği konusunda ise Derya, Bursa'daki sağlık örgütlerinin yöneticileri birleşti ve ortak bir basın açıklaması yaptılar. Dediler ki Aile Hekimliği Ceza Yönetmeliği iptal edilsin ve İl Sağlık Müdürlükleri bünyesinde kurulan komisyonlar dağıtılsın dediler. Bu ceza yönetmeliği 30 Haziran 2001'de yayınlandı. Ancak bütün sağlık örgütleri bunun karşısında yer aldılar. Seslerini çıkarttılar, seslerini yükselttiler ve bunun kendileri için kötü bir duruma sebebiyet vereceğinden bahsettiler. Tabii Sağlık Bakanlığı'nın yönetmeliği iptaline karşı yapılan açıklamalara duyarsız kaldığı tepkisi vardı sağlık örgütlerinde ve bunun da üstüne İl Sağlık Müdürlükleri bünyesinde kurulan komisyonlarla aile sağlık merkezlerindeki aile hekimlerinin ve aile sağlığı çalışanlarının işlerine son verilmeye başlandığını ifade ettiler. Zaten daha önce de şöyle bir şey demişlerdi. Tamamen iş güvencemiz tamamen ortadan kalkacak demişlerdi. Ve diyorlar ki biz bunu ilk günden beri söylüyoruz ve haklı çıktığımızı da buradan dile getiriyoruz. Çünkü İl Sağlık Müdürlükleri bünyesinde kurulan komisyonlarla sözleşmeler yenilenmedi diyorlar. Ve bir an önce bunların iptali konusunda tekrar çağrıda bulunuyorlar.
Dün sen bir haberdeydin. Büyükşehir Belediye Meclisi vardı ve buraya gittin. Burayı takip ettin. Şimdi ben çok vakıf değilim konuya. Bu yüzden öne çıkan bir gelişme oldu mu Derya burada?
Şöyle, belediye meclisi gerçekleştirildi dediğin gibi maddeler görüşüldü. Maddelerin görüşüldüğü esnada Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ulaş Akan, Cumalıkızık'a bir master plan hazırlığında olduklarını ifade etti.
Hı hı.
Master planı geçen yıldan itibaren hazırlıklarını başladıklarını söyledi. Cumalıkızık'ın ihtiyaçları doğrultusunda paydaşların da katılımıyla bir yol izliyorlarmış bununla ilgili. 2022'nin yani bu yılın ilk 6 ay içerisinde de sahada da uygulama noktasında önemli adımlar atacağız dedi.
Hı hı.
İşte Cumalıkızık'ın turizm, ekonomi gibi alanlarda gelişimi sağlanacak bu master planla. Meydan dışında çarşı yapılacak, otopark yapılacak. Hemen yanı başındaki mesire alanında hem Bursa'ya hem Yıldırım'a hem de Cumalıkızık'a kazandırılmış olacak. Tabii bu master plan çerçevesinde Cumalıkızık içi ve Cumalıkızık'a ulaşım yolları da revize ediliyor. Cumalıkızık'ın içerisinde biliyorsun ki çok fazla bir araç yoğunluğu oluyordu.
Kesinlikle.
Bunun önüne geçilecek. Özellikle bu otopark projesi önemli. Gölyazı'da da zannediyorum araç trafiği yok.
Hafta sonları diye biliyorum.
Oluyor mu? Öyle mi? Hani herhalde bu şekilde bir şey yapacaklar.
Hı hı.
Daha tam net değil.
Çok güzel olur.
Onun dışında Cumalıkızık'a ulaşım yolları da alternatifleştirilecek. Zaten Erdoğan Caddesi'nden başlayıp Otosansit'in arkasından oradan Balıklıdere kavşağından Gürs yoluna kadar yeni bir yol hazırlığındaydılar. Buna Cumalıkızık'a bağlanmasını sağlayacaklar. Bu şekilde Ankara yolundan da alternatif güzergahlar oluşturacaklar. Bu şekilde Cumalıkızık'a ulaşımın daha kolay olmasını sağlayacaklar. Dediğim gibi şu an elimde olan detaylar bunlar.
Ama güzel bir proje olacağa benziyor.
İlerleyen günlerde tabii şey olursa, netleşirse yine anlatmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Cumalıkızık da bu şekilde. Tabii bir de Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü tarafından bir veri açıklandı. 2021 yılı geçtiğimiz yıl için yapılan işlem sayısı açıklandı.
Hı hı.
Pandemi malum. Bursa ne durumda? Gayrimenkul aldı mı Bursalı?
Hı hı. Şimdi şöyle Derya, 2019 yılında hep bu zamana kadar pandeminin sekteye uğrattığı sektörlerden bahsettik. Ama bir sektör var ki sekteye uğramadı, daha fazla gelişme gösterdi. Gayrimenkul hareketleri salgından etkilenmedi dedi Tapu Kadastro'dan yapılan açıklamada. 2019 yılında Türkiye genelinden bahsediyorum. 2,5 milyon taşınmaz satılırken 2020'de tam pandeminin arttığı dönemde 250 bin artış göstermiş bu sayı. Geçen yıl ise 3 milyon üzerinde bir satış gerçekleşmiş ve salgın döneminde 300 bine yakın yıllık artış yaşanmış. Satışların 1,5 milyonu konutlardan oluşmuş. Bursa'da yine en çok satış işleminin yapıldığı 5 il olmuş. Bu da şehirde 110 bin taşınmaz satışı yapılmış. Yani dediğim gibi bu insanlar ev almaya, tarla almaya ve işte iş yeri almaya devam etmişler.
Diğer sektörlerinde darısı başına diyelim o zaman. Peki bu haftada başka neler oldu Derya?
Ben anlatayım böyle madde madde sizlere isterseniz. Asayiş haberleri vardı. Öncelikle Doğan Bey TOKİ'nin 8. katından düşen bir kadın haberi vardı. Mucize kurtuluş aslında bu.
Kesinlikle.
3. katın çatısına düştü. Bu neden bu dolayısıyla hayatta tutundu. Sağlık durumu şu anda iyi. Bir uykucu haberi var. Yıldırım'da yakınlarının kendisinden haber alamadığı Cemil Can Altınbaş 25 yaşında. Kapıyı ve telefon açmayınca polis ve itfaiye ekiplerine haber verdiler. Evin açık penceresinden içeri giren ekipler şahsı koltukta uyurken buldu. İnegöl'de sevgilisine kızan bir şahsın haberi var. Emre U 32 yaşında sevgilisine kızıyor. Yoldan geçerken 13 aracın lastiklerini kesiyor. Araçların üzerine baş harflerini yazıyor. Ve minibüs ücretlerini sen zaten geçen hafta anlattın, zam sinyallerini vermiştin.
Hı hı.
Minibüs ücretlerine bu hafta zam geldi. Tam binişte 1 lira, öğrencilerde ise 75 kuruş zam yapıldı.
Hı hı.
Bu şekildeydi bu hafta. Olay.com.tr izleyiciler, biz her hafta Hatice Dal'la birlikte öne çıkan gelişmeleri sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Umarım haftaya daha güzel haberlerle karşınızda oluruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.